Deniz Feneri Derneği ilk depremin ilk gününden beri sahada faaliyetlerini sürdürüyor. Hem merkezde hem ilçelerde olsun aynı malzeme dağıtımı gerçekleştirdik. Şu anda da giyim mağazasının açılışını yaptık. Ailelerimiz burada gelip giyimler malzemelerini alıyorlar. Randevu sistemiyle çalışıyoruz. Çocukları için, kendileri için, kendileri seçip, kendileri beğenip kendileri alıyorlar. Devlet ve milletle el ele biz de bir taraftan tutarak yardımları ulaştırmaya çalışıyoruz afetzedelerimiz için. Burası bildiğimiz alışveriş mağazası görünümünde ama verişsiz alış mağazası diye nitelendiriyoruz biz. Aileler gelip buradan ücretsiz bir şekilde, istediği şekilde kendilerine uyacak şekilde malzemelerini alıyorlar, konteynerlerine dönüyor.
Fatih Köyü'nden geldim hocam.
Fatih Battal Gazi mi oluyor?
Birinci organizenin içindeyim diyeyim hocam.
Ha, o tarafta.
Evet.
Eyvallah.
120 metrekarelik çadırda giyim mağazamızı açtık Sayın Kaymakamım.
Evet.
Aileleri buraya randevu sistemiyle sesleyeceğiz. Her gün buraya aileler çocuklarla beraber gelip istedikleri malzemeleri alacaklar.
Çanta var.
Bizim mahallenin muhtarı bu. Tamam.
Hadi gel.
Şey verelim, kutu verelim.
Beğendiğini alabilirsin kuzum.
Ablacığım bak Şunlar istediğini alabilirsin.
Cidden mi?
Mesela çok beğeniyorsan böyle uzun elbiseler falan.
Evet.
Bunlar
Şöyle. Başka? Tişörtlerimiz var. Bak, bunun renkleri de var istersen bak şurada renkleri de var.
Mehtap sen de bak kuzum.
Renkleri de olabilir.
Aynı tinden kırmızı.
Var.
Bu mu olsun?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Tamam, bu olsun o zaman. Hadi bakalım.
Sporlar var.
Olur mu sana?
Olmaz. Bak bak.
Olmaz mı? Büyük seninkisi. Bakalım, dur bakalım.
Keten istiyorsunuz.
Konteynerde kalıyorum, evim yıkıldı. Deniz Feneri çağırdı. Bütün ihtiyaçlarımı alabilmek için Allah razı olsun. Bütün her şeyimi aldım, bütün ihtiyaçlarımı aldım. Allah razı olsun.